Şu anda Aziz'in yazılmak sizce hakkı mı? Bence şu anda değil.
%100 hakkı.
Ya %100 hakkı Murat abi.
Bak %99 değil.
Nasıl?
Survivor
Niye?
%100 hakkı.
Evet.
2023'ün adadaki en kötü performanslı yarışmacısı, kadın erkek bağımsız ve performansı %26 dediği gibi.
Uyumlu da değil arkadaşlarıyla.
Ama son günlerde Aziz'in performansında bir yükselme var.
Kimseyle anlaşamıyor. Performans Murat abi 3 gündür performans,
Kim diyor abi bunu? Aziz diyor.
Evet,
Sen araştırdın mı, baktın mı?
Allah aşkına %26 ile oynuyor ve kimseyle arkadaş değil.
hayır, araştırma değil. Ben izlediğim, tamam da bak geçmişi bırakın, ben son günlerde diyorum.
O yazılmasında kim yazılsın? Yo, ben geçmişi bırakamam Murat abi, nasıl geçmişi bırakabilirim ya?
Son günlerde baktığın zaman adam kendi anlatıyor işte, diyor ki bugün söylüyor 2'de 1 yapıyorum.
Kendi anlatıyor.
En son oyunları kazandım, kaç tane kazandım anlatıyor çocuk.
Hiçbir şey ifade etmiyor. Çok kötü performanslı bir yarışmacı.
Yani rüya mı görüyor bu adam?
Rüya görüyor çünkü performansı çok kötü.
Peki Rende ne yapıyor Allah aşkına bana onu söyleyeyim. Rende'nin yani Rende adayı yıkıyor da Aziz çamaşır mı yıkıyor?
Yani Aziz'in aşağı yukarı 2 katı performans. 2 katı.
Onu bana söyleyin.
Aziz'in evet 2 katına yakın.
Evet abi.
2 katı.
Efendim?
Evet. Aynen Aziz'in 2 katına yakın performansla oynuyor.
Evet.
Ve Aziz'in 7 katı arkadaşı var. Yani dolayısıyla şimdi Allah aşkına.
Yedi katı arkadaşı evet. Çünkü Aziz şöyle hani yani şöyle Aziz'in ama sıfır yutan eleman olduğu için sıfırla çarparsan sıfır olur da bir değil bir
Evet <laughs> aynen bir diyelim. Onu da o yüzden sıfır diyemedim.
Ben
tane.
Ay yok, bu tartışmaya açık bir konu değil.
Azize çok acımasızca davranıldıklarını düşünüyorum abi.
Yok hiç asla.
O kadar değil yani.
Yok o kadar.
Aziz ne olur mu öyle şey ya?
Sorum şu. Tamam o zaman sorum şu. Sorum şu. Bugün sevgili Aziz %26 ile değil de %58 ile oynasaydı.
İsterse 888'de oynasaydı
Oraya gelelim abi.
Evet yazılırdı.
yine onu.
Oraya evet tamam.
Ama işte bak burada bu şekilde bu iş gitmez abi.
O zaman da performansı geçelim.
Ben performansı geçtim zaten.
Bu şekilde bu iş gitmez.
Bağdan bahsediyorum. Bağ.
Herkese hakkını vereceksiniz. Bu şekilde bu iş gitmez.
Aziz hakkını alıyor şu an ama.
Ne yapıyor?
Aziz hakkını alıyor.
Hakkını fazlasıyla veriyorum. Aziz'in %100
Tamam o zaman mesela şimdi diyelim.
Ne yapıyor Aziz?
yazılması lazım.
O zaman hemen çevirelim olayı.
Tamam.
Çeviriyorum.
Evet.
Bugün Alper'i yazdıklarını düşünelim. Herkes oturdu Alper'i yazdı diyelim. Şimdi biz bence burada böyle derdik. Aynen. Yani Alper %47 ile oynuyor. Aziz %26 ile oynuyor. Bu kadar da iyi anlaşıyordunuz. Alper'in hiçbir adada çıkardığı bir sorun yok. Hiçbir uyumsuzluğu yok. Bu Alper'in hakkı yenmedi mi orada Aziz dururken demez miydik? Elimizi kalbimize koyalım lütfen derdiniz.
Derdim. Bağıra bağıra derdim.
Bağıra bağıra derdik. Bu çocuk 2 katı performansla oynuyor Aziz'in. Şimdi tamam ben mükemmel bir yarışmacı demiyorum. Arkadaşlıklarını da bilemem. Furkan da haklı olabilir. Çıkar ilişkisi olabilir. Gerçekten seviyor olabilirler. Ama benim gördüğüm bir uyumsuzluğu olmayan, sorun çıkarmayan ve başka bir elemanın, başka bir yarışmacının 2 katı performansla oynayan bir Alper yazılsaydı eğer çok büyük haksızlık olurdu derdik. Aynen Cansu'ya dediğimiz gibi.
Hiç yazılmayacak mı bu adam yani?
Sırası gelince yazılacak Murat abi.
Niye haksız yere 50 bin kişi yazılıyor?
Yazılmalı sırası gelince.
O ne?
Yazılmalı sırası gelince sırayla.
Ama Aziz varken Alper'in yazılması bir ayıptır abi bence. Olmaz yani. Şimdi sen diyorsun ya Alper niye yazılmadı? Fırsat gelmemiş olabilir veya o sırada ünlüler kaybetmiş olabilir. Şimdi bak önümüzde bir şey var. Yarın bir oyun var. Yarınki oyunda <coughs> kaybeden takımdan iki tane aday çıkacak. Doğru mu? Eğer ki gönüllüler takımı kaybederse iki tane aday üstüne üstlük kadınlar yazılamıyor. Şimdi oradaki adayları söyleyelim. Aziz çıktıktan sonra bak <coughs> Fatih çıkabilir, Alper Rende çıkabilir, Batuhan çıkabilir, Osmancan çıkabilir, Özgür çıkabilir. Osmancan'la Özgür'ü ayrı tutuyorum.
Batuhan da eğer dokunulmaz olursa, eğer ki buradan çıkacak iki isimden biri Batuhan olursa bir haksızlıktır. Bak şimdiden söylüyorum. Olmayacak bir şey söylüyorum.
Batuhan'ı yazarlarsa diye mi?
Ha, belki ünlüler kaybedecek, hiç bilmiyorum. Ama bak Batuhan yazılırsa orada Alper Rende dururken veya söylenirse haksızlık olduğunu düşünüyorum.
Ya da söylenirse.
O zaman Alper'in yazılması lazım bak. Ama bu aşamada şu an bugün niye yazılmadı diye bana bunu soramazsın. Bugün Aziz yazılmalı. Ne olursa olsun Aziz yazılmalı. İkili ilişkileri kötü, üçlü ilişkileri kötü, bütün takımla olan ilişkileri kötü. Devamlı bir kavganın içerisinde, devamlı bir kalabalık bir ses muhabbetin içerisinde üstüne üstlük bütün Survivor'ın en kötü performansına sahip.
Peki bu Aziz niye gitmiyor?
Abi
Gider bence
Kaç kere potaya, kaç
onun kararını
yakında gidebilir.
kere pot...
ben vermiyorum. Onun kararını ben vermiyorum.
Hayır tamam da ben de onu söylüyorum. Kaç kere potaya girdi bu adam?
Ben abi
O onları
Demek ki
gitmeli gitmemeli
ilgilendirmez.
bu adamın...
demem. Ben yazılmalı yazılmamalı tartışırım.
Ha? Ay, yazılıyor da bu adam ama gitmiyor sonuçta.
Onları ilgilendirmez. O onları ilgilendirmez.
Bir yerde gidecek abi bence.
Bir yerde gidecek.
O da benim yorumum olsun.
Hiç belli olmaz.
Bir yerde gidecek.
Hiç belli olmaz. Sizin de ben de diyorum ki sizin dediklerinizden belki Aziz daha fazla kalacak.
Benim için çok radarda gitmesi ihtimal dahilinde.
Benim de iddiam bu.
Olabilir ama o onları bağlamaz.
Olabilir abi ona.
Yani o yazanları bağlamaz, göze alıyorlar aynen.
O değil. Bu benim iddiam.
Bence gider bu arada. O benim kendi fikrim ama bu benim fikrim Özgür Osmancan'ı Batuhan'ı bağlamaz. Yani o halkın ne düşündüğüyle ilgilenmiyorlar onlar. Kendi doğrularını yapmaya çalışıyorlar. Yani onun gitmiyor olabileceğine katılıyorum Aziz'in.
Evet.
Ama bu onu yazanların bir suçu olmuyor. Yani onu gitmiyor olması onlara haksız.
Niye o zaman Cansu'yu yazanları niye eleştiriyoruz devamlı?
Ne alakası var, ne anlamda?
Onların suçu olmuyorsa iki günden beri Cansu'yu yazanları eleştiriyoruz.
Haksız oldu.
Cansu ile Aziz'i aynı yerde
Haksız oldu çünkü.
Hayır ama onların suçu hani onları ilgilendirmiyor.
görmüyorum çünkü. Cansu gitmiyor diye suçlular demiyorum. Cansu gitmiyor ama Cansu'yu niye yazıyorlar dersem çok alakasız.
Ne alakası var abi? Cansu'nun yazılması, Aziz'in yazılması
Evet Aziz de
Hayır hayır onu demiyorum.
aynı şey mi?
Şimdi Cansu yazılıyor ya.
Hı hı.
Sen diyorsun ya onları ilgilendirmiyor halkın ne düşündüğü diyorsun ya. Ben de sana diyorum ki o zaman halkı ilgilendirmiyorsa bu adam tam onları ilgilendirmiyorsa o zaman onların Cansu'yu yazması da bizi ilgilendirmez.
Evet halkın tutmaz. Halkı değil onları.
Nasıl olacak bu iş?
Murat abi tabii ki bizi ilgilendirmez. Zaten ben çünkü Cansu'nun haksızlığa uğradığını düşünüyorum ama Aziz'in haksız...
E işte o zaman niye eleştiriyoruz kaç günden beri? Bence Aziz de haksızlığa uğruyor.
Ne anlamda bunu
Ne anlamda
Nerede
anlayamıyorum.
haksız?
haksız doğru?
Ne?
Bence yani o zaman burada her şey performanssa eğer,
Söyle abi, nerede haksız doğru?
Yo değil her şey.
tabii her şey performans değilse eğer, ben de diyorum ki bence diyorum ada hayatında Survivor bana göre Aziz Rende'den daha Survivor.
Değil sadece, tamam.
Ben de bunu iddia ediyorum.
Sen daha çok izlemeyi seviyor olabilirsin. Bizim izlemeyi seviyor.
Ben Aziz'i izlerken daha çok belki Aziz'e bakıyorum. Aziz ne diyecek? Aziz ne yapacak?
Tamam.
Benim için Aziz daha çok Survivor.
Mesela ben Alper Rende'ye niçin oy atayım?
Bir cümleyle cevap verebilir miyim buna?
Ben Alper Rende'ye mesela bana oy at deseler ben Aziz'e oy
Bravo, tamam. O onu
Bu başka bir konu ama.
atarım. Alper Rende'ye atmam. Ama siz de diyorsunuz ki Alper Rende gitmez ve yazılmaz. Aziz yazılır. Ben de yazılıp yazılmamasından ziyade benim için Aziz daha iyi bir Survivor.
İzlemekten daha çok keyif alıyorsun çünkü.
Tamam. Belki de halkın da hoşuna gidiyor ki bak elemiyor halk.
Ama bravo, tabii ki hoşuna gidiyor olabilir.
Bak elenir elenmezi konuşmuyoruz abi.
Ama bir cümleyle cevap verebilir miyim buna?
Evet.
Sen orada huzursuzluk çıkaran bir yarışmacıyı da izlemekten keyif alabilirsin. Ya da onun fikrine kendine yakın görebilirsin. Halk da aynı şekilde düşünüp Aziz'i orada tutabilir.
Evet.
Önemli olan adada onun o insanlara ne hissettirdiği. Yani O huzursuzluğu yaşayan insan bunun seyir keyfini düşünmek zorunda değil. Aziz çok iyi seyir keyfi veriyor yarışmacılar, seyirciler merak ediyor Aziz'in ne yaptığını diyerek oy atacaklarını düşünerek onu orada tutmak zorunda değiller. Onlar yeter ki kurtulalım olarak bakarlar. Biz de Aziz yeter ki kalsın biz izleyelim olarak bakarız. Biz karışamayız yani, onları ilgilendirmiyoruz.
Tamam onların fikri.
Tamam ama bu da şu gerçeği değiştirmez. Yani hani sen burada bağ diyerek hani lobi bile çok ağır geliyor ya sana. E şimdi biz dünkü görüntüleri izledik Hanzade. Şimdi mesela sevgili Kardelen, Elanur, Asena ile birlikte Asena ile birlikte birbirlerine yıkayacaklar nehirde yani, değil mi?
Lobi mesela o. Lobi o işte.
Şimdi tamam aynı lobi.
Hepsi değil diyorum. Ya bana açıkçası Özgür'ün oradaki Osmancan ve Alper'le iyi anlaştığı enerjisi geçiyor.
Ya hepsi değil derken yani orada
Bu benim kendi hissimdir. Yani her arkadaşlar lobi diyemem diyorum sana. Yoksa senin haklı olduğun arkadaşlık çıkar ilişkileri lobiler de var.
yani ben burada açıkçası çıkarı olmayan hiçbir ilişki görmüyorum abi.
Hepsi değil ama.
Hiçbir ilişki görmüyorum yani.
Ben görüyorum bazen.
Maalesef bu benim hani alenen bir de gördüğüm bir şey. Tamamen menfaat ilişkisi söyledikleri iki takım için de söylüyorum. Her bahaneler artık hiç samimi gelmiyor. Hani bu maskeli balo ve onun sahte yüzleri.
Ama dünya böyle Furkan Dede, yani hayat böyle yani kimse, herkes işte iyisindir miyisindir. Şimdi mesela biz de burada dördümüz kankayız. Her gün beraberiz değil mi? Mesela içimizden biri masadan ayrılsa diğerleri masaya gelmeyecek mi? Gelecek abi, hayat böyle.
Abi masaya gelmesi başka bir şey.
O başka bir şey.
İş başka bir şey.
Ama işte onu diyorum şimdi orada da ne yapsın adam yani?
Masaya gelecek abi.
Menfaat derken herkes önce can sonra canan, hayat böyle yani, gerçekleri kabul edelim.
Tamam. Bak.
Orada da öyle bir yaşam var. Yani 2 dakikada birbirini satabilirler. 2 dakikada birbirleri giderse yalandan ağlarlar, ertesi gün başkasına samimi olabilirler. Hayat böyle devam ediyor yani.
Murat abi şöyle bir şey var. Evet. Herkes ilk önce kendini düşünüyor bu hayatta ama başka arkadaşlarına iftira atarak, onu kötü göstererek, onun hakkını yiyerek bunu yapamazsın. Böyle bir dünya yok.
Evet.
Zaten bu dünyanın kendi dengesi içerisinde sen o an olmasa da bir yerde onun cevabını alıyorsun. Alıyorsun. Buradan, bu sistem içerisinde buradan kaçmanın hiçbir yolu yok. Bak öyle söyleyeyim sana. Yani yaptığın kötülükler, yaptığın menfaatler, yaptığın adam satmalar sizin tabirinizle hiçbir şey yanına kar olarak kalmıyor.
Evet.
İnan bana kalmıyor. Kalmaz da yani.
Ama o ayrı mesele ama
Yani hani dünyanın olmaz. Hakkı olana hakkını teslim edeceksin abi. Yani iyi de öldür ama hakkını ver demişler yani, anladın mı?
yani şunu diyorum ben hayatta, profesyonellikte yani şimdi onlar da orada bir yarışma içerisindeler, bir profesyonellik yapıyorlar, bir şey kazanacaklar, bir şey alacaklar. Orada bir profesyonellik var. Oradaki hayattaki profesyonellikte çok duygusallığa yer olmuyor. Onu demek istiyorum. Yani herkes her şeyi yapabiliyor.
Abi bu neyin profesyonelliği? Murat abi o neyin profesyonelliği? Ortada karakter mi var? Ahlaki bir durum mu var? Profesyonellik bunlar mı demek yani? Adam satmak demek mi? Birisinin hakkını gasp etmek demek mi? İyi olan bir insana kötü diye insanların önüne atmak demek mi? Ben böyle bir profesyonellik tanımıyorum.
Ama sen orada görmüyor musun bunları?
Efendim?
Yapılıyor orada hep.
Abi bu yapanları ilgilendirir. Ama ben bunun adına profesyonellik diyemem yani.
Tamam.
Açıkçası benim hayat görüşüme de ters bir şey.
Yani
Ama orada adada, orası adada kalma mücadelesi. Yani birbirini ekarte etme, birbirini yeme mücadelesi. O birbirini yerken de, çünkü en sonunda biri kalır.
birbirini zaten şimdi
Birbirini yerken de bazı şeyleri de yapabilirler ve yapıyorlar da. Yani orada yani böyle ay ben senin için bir şey yapmayacağım. Ay sen benim canımsın. Ben sana şunu, öyle bir şey yok ki.
hayır, senin yani şu Murat abicim şöyle bak.
Yok.
Sahte bir şekilde sen benim canımsın, ciğerimsin demesine kimsenin kimseye bunu demesine gerek yok. Bir kere şunu kabul edelim. Kimsenin kimseyi sevmesine gerek yok.
Evet.
Böyle bir zorunluluk yok ama saygı duyma zorunluluğu var. Bir de iftira atmama zorunluluğu var. Böyle bir zorunluluk var abi. İftira atamazsın. Yani iyi olan bir arkadaş. Yani mesela Murat abi sen yapmadığın bir şeyden ben seni televizyon önünde bir show programında bile olsa yaptığın bir şey, yapmış bir şey, yani bir şey yaptın diye gösterip sorumlu tutamam, iftira atamam sana, senin hakkını yiyemem.
Evet.
Yani sen iyi bir insan mesela performans gösteriyorsan bu Murat Özarı hiç bu performansı gösteremiyor. Buranın en düşük yarışmacısı veya şöyle şöyle yapmıştı, karakteri çok zayıf, sinsi desem ne olur?
Ama şimdi mesela gördün, örnek var mesela. Halil ne yaptı? Aysu gitti. Aysu gitti. Halil'e hiçbir şey olmadı. Halil orada hayatına aynen devam ediyor. Orada Aysu'yla bir ilişki yaşadı bilmem ne. Ne oldu abi? 2 günde unuttu. Ne olacak?
Tamam 2 günde unuttu da yani tamam Halil devam ediyor diyelim ki.
Hayat böyle yani.
Tamam Halil ne kazandı?
He.
Ne kazandı abi? Söyle bana.
Ya da yaptığı doğru mu?
Hani ne kazandı yani? Şimdi Aysu gitti, Halil orada kaldı. Halil ne kazandı abi? Bana bunu söyle.
Kalmakla mı?
Ha aynen yani şu anda orada, şu anda kalmakla ne kazandı?
Ne kazandı derken adam oraya orada kalmak için gitti zaten. Survivor adada kalmak. Olay bu yani. Ne yapacak adam? Adada kalmak yani yarışmanın amacı o.
Tam amacı o da işte.
Yani oradan annen gitse, baban gitse, deden gitse yine orada kalmak zorundasın. Çünkü oraya onun için gidiyorsun. Adada kalmak amaç bu Furkan dede. Ne yapacak adam yani? Şimdi Aysu gitti diye Halil de ağlayıp sızlayıp adayı terk edip uçağa binip İstanbul'a mı gelecek?
Ağlı, hayır.